Evet.
Bir tane de çatal getir saplı.
Üzümlerimiz hazır bağdan. Burası neresiydi? Manisa mıydı? Manisa'nın.
Manisa Ziyanlar Köyü, Uşak il sınırı, Manisa'nın en son köyü.
He, Manisa'nın en son köyündeyiz şu an.
Uşak il sınırında.
He, Uşak'la Uşak'la Manisa'nın buradayız. Üzüm almaya geldik. Üzümü gördünüz zaten. Üzüm almaya geldik. Üzüm bahçeleri arkada, bak ileride. Gelirken yoldaydı. Bunların da bahçeleri böyle, köy evi. Şöyle bir köy evi yapmışlar. Burada ben üzüm göremiyorum da. Tabi bildiğin köy evi buralar. İşte buralarda şeyler var. Bağ bahçe. Buranın sınırı böyle büyük bir bahçe. Ay ay. Ha, üzüm arkada. Tamam, öteki beyaz üzüm aşağıda. Evet. Beyaz üzüm bağ aşağıda şurada ha. Ha, o topladığı üzüm kırmızı burada mı geliyormuş?
Hani ya?
Burada da üzüm var az. Dikmişler. Hmm.
Olur Mehmet.
He? Ha, üzüm burada ya. Nerede üzüm?
Sen hava buraya geldin mi?
Köye gelemedim. Nerede ya?
Hava biraz dedi. Ana Mehmet maşallah güzel.
Yıkadım, mis gibi oldu. Bizim gelince.